Yakından çek.
Teyze, bir şey göstereceğim. Bu zehirli yılan. Bu zehirsiz yılan.
Nasıl fark ettin? Nasıl fark ettin?
Zehirli yılanla zehirsiz yılan arasındaki farkı söyler misin?
Kuyrukları.
Kısa küt mü bu?
Bu bununki uzun. Bu zehirsiz yılan. Bu zehirli yılan kuyruğu daha fazla ince.
Evet, küçük.
Başka?
Küçük. Bu zehirsiz yılan. Zehirsiz yılanın pulu dokuz tane olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Çok fazla.
Zehirli yılanın ise küçük küçük olur. Ve zehirsiz yılanın gözü dairedir. Zehirli yılanınki de elips. Göz bebeği.